Arkadaşlar bugün YouTube'da biraz videoları izleyeceğiz. Git YouTube'a. Ne? Hey, Ümra'nın videosu var, onu izleyelim.
Dünya bir savaşın eşiğinde.
Ya şu reklam mı? Ya ben arkadaşlar Disney Plus'ın reklamını yapmıyorum. Bakmayın. Ben reklam yapmıyorum.
Brawl Stars başlıyor.
O ücretli tanıtım içerir mi?
Oyuncu aile pa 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 pa.
Arkadaşlar bu arada ben reklam yapmıyorum. Haberiniz olsun. Reklam yok.
Grove almıştık. Bak burada açacağımız bir sürü yıldızımız var ve bugün şöyle bir şey var canlar.
Oo,
Artık Brawl Pass kısmını, Brawl Pass Plus kısmını bitirdik. Bak hazır mısın? Burada efsanevi sonunda yıldız açacağız ve bence çok güzel bir karakter gelecek. Of, Colt'un en sevdiğim kostümü indirime girmiş ama elmaslarım yetersiz.
Ya bu reklamı ben kaç defa izledim?
elmas hiç biter mi? Top of Life'a girip yüklesene.
Canlar siteye girdikten sonra hemen Brawl Stars kısmını seçiyorsunuz.
Ben satın almıyorum.
Zaten aşağıdaki linkte de vardır. Burada istediğin elması seçtikten sonra hemen kupon kısmına aile yazıyorsun ve yüzde on iki indirimi alıyorsun. Şimdi satın al diyoruz. Daha sonra ödeme kısmını seçiyorsun. Kredi kartıyla, Apple Pay ile veya Google Play ile telefon üzerinden satın alım yapabiliyorsun. Bu çok güzel bir sürü imkanı var.
Evet.
Ödemeyi yaptıktan sonra canlar hızlı bir şekilde burada karakter adımızı, bağlı olduğu e-postayı ve doğrulama kodunu girdikten sonra gönderine tıklıyoruz ve hızlı bir şekilde birazdan gelecek.
Arkadaşlar reklam yapmıyorum. Bakmayın.
Çok kısa bir sürenin ardından elmaslarımız geldi.
Ben reklam yapmadım. Ben sponsor olmuyorum.
Kostümüne kavuşabiliyoruz.
Büyüyünce olacağım.
Siz de şimdi aşağıdaki linke tıklayıp Top of Life'a gidip aile kodunu kullanarak yüzde on iki indirimi alıp elmaslarınıza kavuşabilirsiniz.
Bir günde dostlar istemiyorum.
Hemen ucundan başlıyoruz dostum.
Hadi.
Yani yukarı tarafı falan da bakalım, en güzel bölümlerden biri olacak canlar.
Kaç dakikaymış?
Başlıyorum. Ender.
Yay!
dokuz dakika. Ben de o zaman.
Bayağı yıldız açacağız da tabi Ender gelebilir. Problem değil, ben bayağı şanslı olacağımızı düşünüyorum dostum.
Ya güzel şeyler geliyor. Ender de gel.
Güzel, suyu da çıkaracağız. Güç puanları ben bayağı oluyor.
Arkadaşlar.
Bir ara birikiyor canlar. Binlerce oluyor. Bulu çıkarttım. Bugün Bulu da deneyeceğiz. Bulu da çok iyi Shelly'e benziyor. Biraz ultileri farklı.
Bir dakika.
Tüm enderleri çıkartmışız canlar.
Of arkadaşlar.
Güzel.
Bunda reklam falan çıkarsa ben sponsor olmuyorum.
Hemen enderlerin hepsini çıkartmamız çok güzel oldu. Nice devam edelim ya.
elli beş tane var, hiçbirini açmamışlar.
Tamam.
Bunu al deyip bence de paket paket açabilirim.
Hmm.
Süper Ender destansı. Hadi bir daha yüksel.
Nasıl geliyor?
Bir daha yükselse çok güzel şeyler gelebilirdi canlar. Tamam, bunu böyle bıraktık. iki yüz geldi.
Efsanevi yükselmesi gerek.
Problem değil.
Onun için gelmek gerek yok.
Daha on altı alınacak yolumuz varmış. Devam et. on beş dedi.
Çok iyi.
Bunlar
Ya Ender, Ender, Ender,
Kaç? Aha aynı
neyse,
Ender, evet.
gidiyoruz lan.
yapacak bir şey yok. Yol üstünde olanlar bak buradan bir şeyler gelebilir. Buradan en azından kostüm falan da gelebilir. Daha efsanevi açacağız canlar. Onu ilerleyen kısımlarda açacağız. Yok parlamadı ya. Bu da yanıp söndüğü zaman.
Evet ya, sitedeki parla, evet.
Aa, geliyor bir dakika.
Evet, evet, evet.
Kostüm bu.
Kostüm mü?
Mico'nun kostümü.
Kostüm.
Miko yok. Ben Mico'yu da bilmiyorum. Miko çıkarsa Mico'yu da deneriz canlar. Mico'yu da bilmiyorum. Demek ki bu yoldan bayağı bir kostüm alacağız.
Kostüm alıyoruz da şey almıyoruz.
Elmas geldi. Mücevher geldi.
Karakteri alamıyoruz.
Oy, Ender kostüm sonuçta.
Ya karakter o efsaneviden gelecek. Bu videonun ilerleyen kısmında o efsanevi açacağız.
Enderlerden kostüm gelseydi acayip iyi olabilirdi.
Net karakter gelecek bence canlar. Bak buradan da bir şeyler gelebilir.
Evet. Ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor?
Buradan bol bol kostüm alıyoruz dediğin gibi.
Yok şey.
Hücum, atak, bilmem ne falan bunları alıyoruz.
Bir dakika, parlamıyor. Parlayacak. Parlamadı bak, bu sefer parlamadı.
Parlamaz tabii çünkü beş yazdı.
Kupayu falan aldık canlar, önemli değil de en azından bir kostüm gelseydi güzel olurdu.
Arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu tek kutularını biliyorsunuz.
Oynadığımız karakterlerin kostümü olması güzel oluyor.
Tek kutularını eğer tam
Bu da Ender'de kaldı.
Ne, ne işimize yani?
olarak üç kere sallanırsa içinden acayip değerli bir şey çıkacaktır.
Bilmiyorum. Yere giderken sanırım iz bırakabiliyoruz. Bak onu deneyebiliriz.
Ya da şey yaparken
Buradan gelebilir ya. Bak yine beş yazıyor.
Hadi.
Acaba altı mı yazması?
bak böyle gürültülü bir ses çıkartırsa işte o.
Yoksa yine mi rastgele? Bilmiyorum. Şu an parlamıyor canlar. Şu an yine parlamadı.
Hayır ya.
Bunda da yok.
Peki iyi dinlememiz lazım.
Ya var ya bütün odam o köşedeki bir, beş, dört, üç, iki orada kaldı.
Daha üç tane kaldı. Belki bunlardan diyorum da şu yıldızlar ya, efsanevi destansı gizemli yapmak çok zor.
Hadi tek kutusu gelsin.
Biz on altının on altısını açtık mı ya?
Efsane, nasıl? Efsane, efsane çok iyi.
Efsanevi diyor. Tamam aç. Geliyor. Ne geldi?
Hadi ya, Rico'ya hiper şarj geldi de bir şey gelse çok güzel olurdu ya.
Rico'ya yapar. Ben efsaneviden bir şey çıkacak heyecanlandıydım.
En sonunda kredi kaldı, şey kredi geldi, bitirdik.
Bitti mi yol?
Daha devamında bir sürü var canlar, etkinlik devam ediyor. Tam problem değil. Stüdyo çok az kaldı zaten, şimdi açacağız stüdyoyu. Yıldızlarla devam edeceğim de ben buradan bir tane gizemli ya da şey alırız diye düşünüyorum.
Oha, bu kadar elmas olacağını tahmin etmiyordum. Acayip elmasları var.
Süper Ender.
Hmm, üç puanları yapacak bir şey yok.
Artık hiçbir şey söyleyecek değil.
Şuradan stüdyoyu açalım. Dur bir dakika, yıldızları geçme dostum. Yıldızlar önemli bizim için. Destansı bak.
Destansı hadi.
Minimum gizemli de kalsa yeter. Ben şu şeyden, destansıdan bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Bak Ender ya, Süper Ender de değil, yok. Direkt gizemliye ya da efsaneviye atması gerek.
Ya tamam. Artık anlıyoruz ya güç puanı geliyor ya altın geliyor.
Aynen. Suyu çıkarıyoruz ya. Bak problem yok. Suyu açtık canlar. Bu bölümde bolca suyu deneyeceğiz.
Bir daha kredi alsan diğer savaşçıya daha çok yaklaş.
Bu da destansıymış.
Çu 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 çu.
Suikastçı güzel. Şimdi ne açılıyor? Gizemli savaşçı açılıyor.
Ne geliyor?
Burada biz seçebiliyoruz. Tara mı, Jean mi, Byron mı? Ben Byron daha farklı geliyor ya. Bilmiyorum, Byron'ı seçiyorum. Tam bin dokuz yüz kredi için aynen kendim böyle bir şey gösterdi.
Oo çok böyle elit.
Şimdi bin dokuz yüz de bunun için biriktireceğiz canlar. Ama şuradan hemen şunları unutmayalım dostum, güzel.
Tamam.
Ya bunlardan biri gizemli falan olursa direkt çıkarırız böyle.
Ender.
Ekstra puan toplamaya gerek kalmaz.
Umut vaat etmiyor.
Efsanevi var ama sonunda efsanevi gelecek canlar.
Oo, oyuncu simgesi bile almıştı.
Tam başka da gelsin. Ya o zaten gelecek.
Ya ben ne yap?
Ay efsanevi. Çok ağladık canlar.
Oo,
Videonun başından beri çok fazla
Evet.
işte bu.
söyledik. Burada güzel bir karakter istiyorum. Hiper şarj falan istemiyorum.
İşte bu.
Karakter.
Karakter gel.
Bu ne?
Yıldız güç.
Hmm.
Yıldız gücü geldi. Mortis uzun mesafeli saldırılarını iki saniyelik erkene çeker.
Hmm.
Yani Mortis'imiz var, deneriz. Deneriz ama ben o şey efsanevi en azından bak Brawl Pass kostümü geliyor.
Bu Brawl Pass kostüm. Ya çok iyi. Ben Brawl Pass Plus'a hiç ulaşamadım ki.
Yani ne yapabilirsin?
Emze yeni kostüm geldi. Brawl Pass'te şimdilik bunu aldık. Tamam mı? Devam diyelim. Güzel güzel. Buradan hemen yıldızları kaçırmayalım ya. Yıldızları bırakmak istemiyorum.
Aynen.
Burada Byron'ı da dolduruyoruz canlar. Güzel. Burada efsanevi güzel döndü ama ya.
Yıldızlardan bir efsanevi geldiyse başka
Bunlar da efsaneviye
Evet.
efsanevi gelmez. Gelir ama Brawl Pass'in sonuna gelebilir.
dönebiliyormuş demek ki.
Kes.
Güzel güzel.
Hangi <laughs> var gördüğünüz gibi.
Buradan diğer Emz'in, Emz'in diğer kostümünü de alalım.
Her şey emze, her şey emze.
Süper. Ya burada zaten bu da Emz zaten. Burada direkt öyle çıkmış. Byron'ı bayağı doldurduk canlar ya. Bir video sonra falan onu da açarız diye düşünüyorum. Burada asıl güzel kostüm bu ama.
Hmm.
Aynen.
Bak görüyor musun? Sokak modası Emz.
Sokak modası M, o da güzel.
Şimdi bunu
Sokak kıyafetli ben
Tamam güzel.
seçelim canlar. Güzel.
Renkli renkli hadi.
Max daha çok seviyorum ama.
Yeni oyuncu simgesi falan da geldi. Buradan bir daha mı alıyoruz?
Storm Sörfçüleri.
Sörfçüleri falan aldık, efsanevi. İşte bak burada güzel bir şey gelecek. Bence karakter de çıkaracağız diye düşünüyorum.
İnşallah gelmez ya. Amin.
Ya karakter gelsin artık.
Lütfen karakter gelsin. Ha, Crow'u.
Ya Crow'a kostüm. Beyaz Crow genel.
Crow'un kostümü geldi. Neyse, Crow'un kostümü yoktu, onu seçelim canlar.
Genelde.
Bak şimdi direkt şey olarak da bir daha ya bir daha efsanevi ya.
Ya ama ama hiç mutlu olmadım ben böyle.
Şimdi canlar öncelikle yapacağımız şeyler bul geldi. Tamam, bunu çok fazla güçlendiremeyeceğiz. Bir de şunları nasıl toplayabilirim ya? Güç puanları mesela yetmiyor bize. Bunları acaba toplayabileceğim ayrı bir yer mi var?
Maxlayabilirsin.
Bak Stu'yu da deneyeceğim. Bu kez buna bir daha veriyorum.
Maxlayabilirsin.
Bunu bir deneyelim. Daha sonra da Stu'yu deneyelim canlar.
O kadar yaptığımızda o kadar güç puanı geliyor ya. Nasıl
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
on birinci seviye maxlayamıyorsun ya. Bir anda maxlayamıyorum.
Bay bay.